Olduğu için malzeme birazcık bozuk. Onu da üst zemine onu da yapmadık. Gelsin, ışıklarda bekleyecekler zaten. Tamam. Ama bak üç araba.
Biliyorsunuz ki şehrimizdeki, özellikle merkezimizdeki ekonomik ömrünü tamamlayan yollar ve caddelerdeki yenileme çalışmalarım devam ediyor. Bugün de Saray Mahallesi'nde Yunus Emre Caddesi'nin tamamen baştan sona caddesini yeniliyoruz ve özellikle de biliyorsunuz ki son zamanlardaki göçün de nüksetmesiyle birlikte ve trafik yoğunluğu da aşırı derecede yoğunlaşmasıyla Hal Kavşağı'ndaki yeni bir düzenlemeyle trafiği de orada rahatlatacağız. Neredeyse kavşaktaki ve sağa sola ve güney ve kuzeye gidiş noktalarındaki neredeyse %30, %40'lık bir rahatlıklı hep beraber halk olarak hissedeceğiz. Ve onu da en kısa zamanda bir hafta içerisinde hem Yunus Emre Caddesi'ni hem de merkezdeki bulunan en büyük kavşaklarımızdan birisi olan Hal Kavşağı'nı da toparlayıp halkın kullanımına sunacağız.
Bu zaman dilimi içerisinde bazı trafik yoğunluğundan dolayı trafik keşmekeşesi olabiliyor. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da tüm halkımızdan özür diliyoruz. Ama bir hafta içerisinde buradaki çalışmalarımızı tamamen sıfırlayacağız, bitireceğiz. Şimdiden de emeği geçen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum.